Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Need for Speed ikinci bölümünü çekeceğiz. Sizi neye koysam, ben şunu koyayım. İnşallah görüyorsunuzdur. Yok, bunu da görmüyorsunuz. Neye koysam? Başka ne var ki ya? Ha. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi başlayacağız oynamaya. Aldık kulaklığımızı. Takalım. Arkadaşlar bu arada direksiyon seti geldi. Bayağı iyi. Koyalım. Tamam arkadaşlar. Başlatıyorum. Başlatıyorum ben. Başlatıyorum şu an. Tamam arkadaşlar, başlıyor şu an. Condition. Şu an başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada tam böyle alacaksanız daha üst modelini tavsiye ederim. Çünkü ben biraz bunda zor oynuyorum. Şöyle arkadaşlar, yarım çevirince tam çevirmiş oluyorsunuz. Tam çevirmiş olunca da bayağı dönüyor. Anlamadım ki. Of. Şu ikiyi de geçtim arkadaşlar. Bir hep. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Direksiyon setinin altı çok kötü yani. Hep kayıyor. Ben de o yüzden bantladım altını. Evet. Şu an dördüncüyüz arkadaşlar. Ay ay ay. Ah. Ah. Arkadaşlar altıncıyız. Ya.
Toparla. Evet. Şu an toparlamış gibiyiz. Biraz da olsa. Şu an 5'i geçtik. Toparla be, toparla be. Şu an 5 bizi geçti. Şunu toparlayalım bir kere. Sonunda ben turbo bastım ve 5'i geçebildim mi? Geçtim be. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şu an tüneldeyiz. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada bir daha sonraki hafta yani halı saha videosu gelebilir. Takipte kalmayı unutmayın onun için. Toparla. Allah arkadaşlar yanlış şeye bastım. Çok kötü oldu ya bu. Turboya basacakken üçgene bastım arkadaşlar ya. Yani arkadaşlar bunu da biliyorsunuzdur yani yuvarlığa basacakken üçgene bastım. Arkadaşlar bu arada videolarım artık eskisi gibi izlenmiyor. Eh be aman. Bas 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 direkt bak. Bas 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 direkt. Arkadaşlar bantı düzelttim. Git. Şöyle. Oy. Ay ay ay. Şu 5'i geçeceğim arkadaşlar. Evet. Bastım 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 be, yes be, geçtim be. Şimdi 4 4'e geçtik. Ah be, 4 geçti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 5 de mi geliyor? 5 de geçti arkadaşlar. Bu bizim için bayağı bir kötü oldu. Ama şimdi ben düzeliyorum. Ben hep buralarda böyle çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar 4'ü geçtik normal. 2'yi de geçtik. 1'i de geçtik arkadaşlar. Bayağı iyi.
Birinciyiz arkadaşlar. Yes be! Birinci olduk. Altıncılıktan birinciliğe. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ben yapıp yeniden yarışa girip size getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım her şeyi. Tamam. Bağla bağla. Şunu da şöyle yap. Şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu da şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi şuna basıyorum. Geri bastırdık arkadaşlar. Şuraya. Ay. Şöyle dön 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 dön. Yes. Dön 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 dön. Yes. Dön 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 dön. Yes. Dön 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 dön. Yes. Uf. Evet. Hadi oy oy. Şurada kaybettim ikinciliği ya. Vah. Ya toparla be. Altıncıyım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Beşinciyim. Çok kötü oldu bu bizim için. Şimdi ben Prime modu açtım. Arkadaşlar çok fena geliyor. Geldi arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Boklandık arkadaşlar. 2 dakikada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Boklandık arkadaşlar. 2 dakikada arkadaşlar. Şöyle. Ay, basıyorum. 5 5 5 5 5. Aa. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Birinciyi de geçtik. Arkadaşlar iyiydi. İyiydi. Dur. Bayağı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben oynayacağım kadar oynadım. Yani arkadaşlar, videolarımı izleyin artık lütfen. Görüşürüz. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.